İçin saf tutalım. Yalnız saflarımız her iki aralık yandan da arkada önlü de ikişer metre aralıklarla saflarımızı tutalım. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ehli sünnet vel cemaat olaraktan bilir ve öylece şahitlik eder misiniz?
Tamam abi, tamam. Sen abiyle beraber inelim. Adem gel. Şimdi gel buradan sağlam. Yavaş yavaş. Alttakini tut. Tamam. Bunu sağlam. Bir dakika abi, tut.
Hı.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد من شر ما خلق ومن شر غاسق.
Ve ulaike humul müflihun.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel agibetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tevfikat Sübhaniyesine bizlerden mazhar eyle ya Rabbi. Peygamberimizin şefaatine cümle ümmeti Muhammedin ve bizlerden nail eyle ya Rabbi. Burada yatan merhum ve merhumeleri rahmetinle, mağfiretinle yargıla ya Rabbi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Pakize İbni Yusuf, üzkür el ahdellezi kunte aleyhi mineşşehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah.
Tüm dünyada olduğu gibi biz de Erzincan olarak ciddi bir sıkıntılı süreçten geçiyoruz. Korona vakaları e, malum olduğu üzere e, devam ediyor. Koronadan hayatını kaybeden vatandaşlarımızın e, cenazelerini kaldırırken hijyen kurallarına azami dikkat ederek, bunun yanı sıra cenaze yakınlarını incitmemeye özellikle gayret ederek e, bir defin prosedürü alınan kararlar, Hıfzı Sıhha kurullarınca alınan kararları uygulayarak yapmaya gayret ediyoruz. Bu süreçte Erzincan Müftülüğü ile müştereken götürdüğümüz bu süreçte e, müftülüğümüzce görevlendirilen hocalar tarafından e, cenazenin yıkaması hastane morgunda yapılıyor. Belirlenen saatte cenazenin yıkaması müftülükten görevlendirilen dediğim gibi hocalarımız tarafından yapılıyor. Yıkama bittikten sonra bizim arkadaşlarımız özel kıyafetlerle, tulumlarla steril hale getirdiğimiz arkadaşlarımız tarafından cenaze hastane morgundan alınıyor. Cenazemiz hastaneden geldikten sonra cenaze namazını mezarlık alanında kılıyoruz. Arabamız kıble yönünde duruyor. Görevli imamımız, gene müftülüğümüzce görevlendirilen imamımız tarafından cenaze namazı eda edilip ondan sonra defin işlemini gerçekleştiriyoruz.
Daha önceden hazırladığımız, ilaçlamasını yaptığımız, sadece Covid cenazelerini defnettiğimiz mezarlık alanında hazırlanan mezara e, gelen cenazemiz burada aynı şekilde personelimizle birlikte cenaze yakınlarından isteyen olursa birinci derecede yakınlarını da aynı şekilde özel kıyafetlerle giydirip cenazemizi İslami usullere uygun olarak yerine ebedi istirahat, istirahatgahına yerleştiriyoruz. Daha sonra gene kendi ekibimiz tarafından tahtalarının, naylonunun dizilip dışarıyla irtibatının kesilip izole edilmesinin ardından diğer e, cenazeye zaten çok kimsenin katılmasını istemiyoruz. Önerimiz hep beş ya da maksimum on kişi olması şeklinde. E, dışarıyla irtibatı kesilip izole olduktan sonra defin işlemini gerçekleştiriyoruz gelen yakınlarıyla birlikte. Daha sonradan hem personelimiz hem cenaze yakınlarından giydirdiğimiz, özel kıyafetler giydir, giydirdiğimiz arkadaşların kıyafetlerini alıp imha ederek tekrar mezar çevresini, defin edilen mezar çevresini ilaçlayıp defne son veriyoruz.